Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yiğithan'la birlikte puzzle oynuyoruz. Siz de bizimle birlikte oyunumuza katılırsanız çok mutlu oluruz. Yiğithan, hadi başlayalım puzzle'larımızı dağıtmaya. Dağıt oğlum. Burada kaç parça puzzle var? Şöyle gösterelim. Şöyle bir tane köpeğimiz var, kedimiz var, tavşanımız var, tospiğimiz var. Bunları bulacağız. Tamam mı Yiğithan? Hadi önce bak bence şunu bulalım. Önce şuradaki köpeği bulalım. Köpek iki parça ya. Şunu bulalım, şunu. Tamam mı oğlum? Hadi köpeği bulalım. Köpüşümüz. Evet, ilk parçasını bulduk. İkinci parçasını da yerleştir bakalım. Yerleştir, yerleştir. Evet. Köpeğimiz tamam arkadaşlar. Şöyle koyalım oğlum. Şu şekilde. Dur ben alırım düşenleri. Sen devam et. Şimdi biz neyi bulalım? Bakalım ikinci parçamız neymiş? İkinci büyük parçamız kedi. Kedi de dört parçadan oluşacak. Evet, kediyi alalım. Hadi bul bakalım. Hangisi o? Kedi mi? Bu kedi değil. Kedide bu parça yok. Bakalım bakalım kedi nerede? Sende hangi parçaları var? Bulduklarını yerleştir önce. Bulduklarını birleştir. Bakalım hangi parçalar eksik çıkacak. Bu buraya gelecek. Bu da buraya. Ah, kedinin bir kedi oluştu. Heh. Şimdi diğer tarafa. Diğer iki parçayı bulalım. O değil onunkisi ama. O mu? Aa, oymuş. Aferin, kovası varmış kedinin. Diğerinde ne vardı? Bir tarafta, ha, diğer puzzle'da da kelebek var. Kelebek olan puzzle'ı bulacağız oğlum. Tamam, bu tarafta da bir tane kelebek olacak. Hadi ara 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 ara. Hah, ama bunda kuş varmış, yok.
Yok.
Şöyle bu tospiğin ayağı. Yok mu yoksa onun parçası? Bu neymiş? Aa, burada. Yerleştir. Evet, süpersin Yiğithan. İkinci puzzle'ımız da tamam arkadaşlar. Şimdi neyi bulacağız? Bakalım. Şimdi tospik. Tospiği tamamlayalım, tamam mı? Bak burada ben bir parçasını buldum. Sen bulduklarını yerleştir hadi. Sen bulduklarını yerleştir.
Hadi parçaları yerleştirmeye başla sen.
O.
Bak bende de var bir tane. Yusufçuklu. Evet. Orası mı? Oraya ait değil o. Onu oradan çıkar. Oraya da ait değil. Bak öyle olabilir. Evet, süpersin.
Bu.
Şimdi bunları da oralara yerleştir bakalım.
Bu.
Hayır. Hayır. Evet. O nasıl olacak? Hayır. Hayır. Bak bunu da böyle yerleştireceğiz oğlum. Aynen. Şimdi bir tane puzzle'ımız kaldı eksik olan. Bu hangisi? Bu da değil. Aa, yok mu?
Yok.
Parça mı eksik? Bu ne? Bu da değil. Bulamayacağız mı yoksa? Yiğithan. Buldun mu? Ah, buldu Yiğithan arkadaşlar.
Bu.
Tamam. 3 tane puzzle'ımız tamamlandı. Şimdi hangisi Yiğithan? Şimdi de kedicik. Ay yok, tavşan var. Tavşanda kaç parça var? 2, 4, 6, 8. 8 tane parça bulacağız, tamam mı? Ben önümdekileri vereyim sana. Sen de bunları yerleştir. Tamam. Hadi bakalım başla.
Bu.
Hadi yerleştir bakalım, nasıl yerleştirebileceğim? Bunu bulabilecek misin? Bakayım. Hayır, yanlış yere koyuyorsun. Bak ben yardım edeyim mi sana? Bak oraya değil o, zorlama. Olmaz. Bunu biraz karışık. Bunu birlikte yapalım, tamam mı? Bak burası köşe. Burası orta olacak. Bir dakika oğlum. Şurası da en dip olacak. Bir dakika anneciğim, bir dakika. Hayır hayır, orası değil o. Orası değil.
Ne?
Bu buraya gelebilir mi? Bir dene bakalım, birleştir bakalım, gelecek mi? Evet. Bu da buraya gelebilir mi sence?
Evet. Tamam. Şöyle düz tutalım, görelim neresi eksik diye. Hayır. Bunu böyle çevir bakayım. Böyle çevir. Sence olur mu? Bence de olur. Evet. Çevir. Hayır. O buraya gelebilir mi sence? Süpersin. Son bir parçamız kaldı. Onu da bulalım. Neresi kaldı? Şu ne? Bunu dene bakalım, olacak mı? Evet, tavşancığımız da tamam arkadaşlar. Şöyle puzzle'larımızı gösterelim. Bu şekilde puzzle'larımızı tamamladık. 2 tane köpüş, 4 tane kedicik parçası. Bunda 6 tane tospikte, 8 tane de tavşanda parça puzzle tamamladık arkadaşlar. Çak Yiğithan. Biz şimdi bunları da tamamlayacağız arkadaşlar. Buradakiler de sayılar. Sayıları eşleştireceğiz.